Bayraktar Sigorta sunar.
Evet değerli Ajans Yalova takipçileri, yeni bir spor ajansı programıyla sizlerle birlikteyiz. Değerli yorumcumuz Alper Erin ile birlikte salon sporlarını ve Yalova takımlarının geride bıraktığımız haftada aldıkları maçların sonuçlarını değerlendireceğiz. Alper Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçen haftaki programın ardından e, bu hafta ikinci programımızla birlikte izleyicilerimizin karşısındayız. E, hocam öncelikli olarak istiyorsan İ N G Basketbol Süper Ligi'nden başlayalım diyorum.
Başlayalım bakalım.
Evet, e, İ N G Basketbol Süper Ligi'nde Semt yetmiş yedi Yalova Spor dün on bir sayı farkla önde olduğu mücadelede Galatasaray Nefe ikinci yarıdaki çok kötü oyun ile maalesef yüz yetmiş üçlük skorla mağlup oldu. Yeşil kırmızılı takımımız üst üste dördüncü yenilgisini aldı ve küme düşme potasının bir basamak üstünde on dördüncü sırada haftayı kapattı. Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'nde de yine e, H D I Sigorta Yalova V I P sahasında Karşıyaka Çarşı Koleji'ni yirmi iki sayı farkla yetmiş beş elli üçlük skor ile mağlup etti ve üst üste üçüncü toplamda da dördüncü galibiyetini aldı. Turuncu sarılı takımımız da playoff potası içerisinde haftayı tamamladı. Yine bu maçta ilgili de e, Alper hocamız değerlendirmesini yapacaktır. Hocam dün ilk yarıda acaba mı diyorduk ama e, ikinci yarıda maalesef e, hiç beklemediğimiz bir kötü oyun ile Galatasaray Nefe yüz yetmiş üç mağlup olduk ve Fenerbahçe maçından sonraki en ağır yenilgimiz oldu. Hatta önüne geçti. yirmi yedi sayılık bir fark vardı.
Bütün ilk yarılar, ilk yarılarda acaba mı diyoruz ama ondan sonra yok zaten olmayacaktı biliyoruz diyoruz maç sonucunda.
Evet.
Yine aynı şey oldu ama bu sefer daha fazlası oldu bence. Yani e, bu sefer ben bir de yine acaba mı dedim yani. Gayet iyi başladılar. İlk devre çok iyi bir oyun vardı. İlk periyot daha doğrusu çok iyi bir oyun vardı. Zaten düşüşe ikinci periyodun başlamasıyla geçtik. Fark kapandı. Bir sayı geride girdik hatta devreye galiba.
İki sayı son saniye basketiyle kırk altı kırk dört bitti.
İki, son sayı, evet, iki sayı, iki sayı geride girdik. E, maçın sonucuna gelirsek, e, maçın sonucunda aslında e, bizden çok e, Orbay Başkan konuşmuş zaten. Orbay Başkan'ın açıklamalarını değerlendirmek lazım.
Evet.
Maçın değerlendirecek yine çok fazla bir şey yok. İstersen Orbay Başkan'ın açıklamalarından bahset, onun üstünden devam edelim.
Tabii tabii. E, Semt yetmiş yedi Yalova Spor Basketbol Kulübü Başkanı Orbay Tuna karşılaşmanın hemen ardından sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulunmuştu. E, ruhsuz, amaçsız, kazanmamak için oynadık. Galatasaray'a kaybettik. Yenilmek de sporun içinde var ama Yalova'ya böyle mücadele yakışmadı. Semt yetmiş yedi Yalova Spor Basketbol Kulübü adına tüm Yalova'dan özür dilerim. Daha önce de yenildik ama mücadele ettik. Burada da herhalde ee, bir mesaj vermiş, vermek istemiş Orbay Başkan ki çok büyük bir emek sarf ettiler. Herhalde o emekler boşa gittiğinin bir sinyali mi acaba bu mesaj?
Şimdi ilk devre Galatasaray bizden mi ruhsuzdu? Önce bunu sorayım sana. İlk devre gayet iyi oynuyorduk.
Ha, İkinci devrede ne oldu? Bizimkilerin ruhları devre arasında uçtu mu bir yere? Niye böyle oldu? Niye bu kadar fark oldu? Orbay Başkan aslında burada e, ben de okudum onu sosyal medyada. Altında da bir sürü yorum var. Şöyledir, böyledir falan filan ama Orbay Başkan'ın burada demek istediği oynadıkları basketbol ya da e, oynamaya çalıştıkları basketbol değil aslında. Sahaya yansıttıkları ruh, sahaya yansıt, yansıtmaya çalıştıkları hırs. E, birinci periyot gayet hırslı bir takım vardı. Mesela Can birinci periyot acayip güzeldi. Sezonun en iyi performansını gösterdi bence. İlkan ilk beşte başladı.
E ki en skorer oyuncumuz on yedi sayı attı.
Evet, evet on yedi sayı sadece bizim değil, e, bu haftanın yerli en skorer ilk beşinde, üçüncü sırada yerli oyuncularda. Yani İlkan mesela geldiğinden beri en iyi performansıydı bence. Ama sadece bir periyotluk bir performans oldu. İkinci periyotta o kadar varlık göstermedi. Maçın tamamına bakarsak sadece birinci periyotta oynadığı oyun konuşulur bence. Yani takımın geneli bir ruhsuz, yabancılar hepimizden ruhsuz. Bu kadar ruhsuzlukla nereye gideceğiz bilmiyorum artık yani.
Ki hocam baktığımız zaman aslında e, benim ikinci yarıda en çok dikkatimi çeken olaylardan bir tanesi de oyuncularımızın bireysel tercihlerinde yanlış adım atmaları. Yani burada ne demek istediğimi sen anlamışsındır az çok. Hani isim vermek istemiyorum ya da verelim. E, atıyorum misal Can e, müsait pozisyonda pas verme yerine hani kendisi atış tercihinde bulundu.
Ver ver, sorun değil.
Hani belki bir iki tanesinde başarılı oldu ama bunu sürekli sürekli denedi. Acaba bu da takımı olumsuz anlamda mı e, motive olmasını sağladı?
Ya şimdi herkes kendi açısından bakıyor tabii. Can da e, sezon sonundaki istatistiğine bakacak. E ona göre önümüzdeki sene bir yere gidecek ya da gidemeyecek. Bu saatten sonra çok bir yere gidebileceğini zannetmiyorum bu sezon. Yani şimdiye kadar gösterdiği performans bence çok kötü. E, yani Can Altıntığ'ın zamanındaki performanslarıyla hiçbir alakası yok. E, gerçi geçen sene de çok önemli bir performansı yoktu ama bizim takımın tercihi Can Altın Can Altıntığ'dan yana oldu.
Bir Süper Lig tecrübesi vardı acaba ondan dolayı mı hocam?
Ya yani bence takım kurulurken mantık şuydu. Süper Lig tecrübesi olsun ya da Süper Lig'e oynamaya aç oyuncular olsun. Ama sonrasında bakıyoruz mesela İlkan Süper Lig tecrübesi var ama son sezonlarda ne oynadı bilmiyorum. Ha, bunun yanında daha genç adamlar vardı. Alınabilir miydi? Belki de maddi imkansızlıklardan alınamadı. Ama hani şu an elimizdeki takım bu. Eğer geçici transfer döneminde transfer yapmazsak bu takımla sezonun sonunda nereyi göreceğiz? Tartışılır. Ee, bir alta mı ineriz? Bence inmeyiz. Şu anki puan durumuyla bundan sonraki fikstürün de verdiği avantajla galibiyetleri alacağız. Ama playoff'u zorlayabilir miyiz? Şu aşamada zor. Eğer bu ruhsuzlukla, bu oyunla oynamaya devam ederlerse zor. Yani Galatasaray maçının birinci periyodunda ortaya koyduğumuz oyunu bütün maça yayabilirsek Playoff'u elbette zorlarız ama onu da yayamayacağımızı biliyoruz yani.
Hocam o zaman biz Avrupa Kupalarına bile gideriz.
<laughs> E, playoff'a kaldığın zaman zaten illaki Avrupa Kupası'ndasın.
Yani ilk periyot ilk oyunumuzu. Kesinlikle evet.
E, ne o Şampiyonlar Ligi var, işte Euro Lig var, o var, bu var.
Euro Cup var.
İllaki bir Avrupa Süt Kupası olur, bir şey olur yani illaki bir kupa oluyor sonuçta. Mühim olan playoff'a kalmak. Ama e, bu ruhla mümkün değil bence.
Hocam geçtiğimiz programda da sen Lamont Jones'la ilgili e, önemli bir açıklamalar yapmıştın. Hani bu sezon hangi maçta e, Lamont Jones sahadaydı diye de bir izleyicimiz de çok merak etmiştim. Yorumlara da bakmıştım. Hani e, Lamont Jones'la ilgili de iki kazandığımız galibiyette de Lamont Jones'un ön planda olduğunu söylemişti ama son üç maça baktığımız zaman, hatta dört maça baktığımız zaman da e, Lamont Jones yani piyasada yok gibi hocam. Dün de altı sayı dört asistle oynadı.
Ya tamam. E, e, o izleyicimizin yaptığı yorumda da yirmi sayı atmış. Ya bir yabancı oyuncu için yirmi sayı çok bir şey değil. İşte bu hafta İlkan on dört sayı mıydı? <clears throat> on yedi sayı.
on yedi sayı attı İlkan.
Yani İlkan'dan bir farkı yok. Yabancı oyuncu yerli oyuncunun iki katı para alıyor.
Ki Kerry Williams da on altı sayı attı, C J Williams.
E, yani o zaman herkes çok iyi bizde.
Evet. Hocam rakibe de baktığımız zaman iki, üç, dört, dört yabancısı çift haneye ulaşmış. Göksen'in Köksal da yine çift haneye ulaşmış. Ee, Akon Pursel yirmi dört sayı ile oynamış. Kerry Blackshear on altı sayı. Ee, The Bost on üç. David Kravish ve Göksen'in Köksal da onar sayıyla oynamışlar. Yani gerçekten e, acaba tecrübesini de mi bir, bir yandan da konuşturdu da ikinci yarıda e, maçı tamamen domine etti Galatasaray Nef?
Ya tabii Galatasaray Nef'in tecrübesi tartışılmaz elbette ama
Ki Avrupa Kupası dönüşünde oynadı zaten. Yani üç gün öncesinde de Avrupa Kupası maçı yapmıştı.
e, geçen hafta Fenerbahçe de Avrupa Kupası'ndan dönmüştü. Bir şey fark etmiyor yani. Fenerbahçe'ye kıyasla Galatasaray daha iyi o zaman. Çünkü daha fazla fark yedik. Ee, yani tecrübe elbette önemli ama bizim takımın maçın sonunu getiremediğini kabul etmemiz lazım artık. Ha, bu neden gelmiyor? Onu da kenardaki e, teknik heyetin bulması lazım. Yani biz sezon başından beri, hatta geçen sezondan beri aynı şeyden dert yanıyoruz hep. İlk iki periyot iyiyiz. Üçüncü periyot ortada götürüyoruz. Dördüncü periyot maçı kaybediyoruz. Kaybetmediğimiz dördüncü periyotta az da olsa direnç gösterdiğimiz maçları zaten kazandık.
Evet.
Yani bunun nedenini teknik heyetin bulması lazım. Kenar yönetiminin bulması lazım artık bu saatten sonra.
Bir de e, tekrardan Orbay Başkan'ın açıklamasına geliyorum hocam.
Tabii.
Acaba Orbay Başkan'ın açıklamasında e, bir staff'ta bir değişikliğe gidilir mi?
Yok, gidilmez. Yani şu aşamada
Yani gerçi bizim programdan sonra Orbay Başkan açıklama yapmıştı. Hani hocamız da sonuna kadar devam edeceğiz diye e, çok güzel bir yorum yazmıştı.
evet.
Ama e, alınan bu yenilgiler, bir sonraki hafta sahamızda Tofaş ile oynayacağız. Eğer ki Tofaş maçında da olası bir yenilgi, bir değişiklik, değişikliğe gidilmesinin önünü açar mı? Yoksa tekrardan devam edilir mi?
Ya ya benim
Yani bir şeyler, taşlar yerinde oynamaya başladı çünkü.
bence benim fikrim Hakan abiyle sezon sonunun görülmesi. Hakan abi hakikaten çok büyük bir antrenör.
Çok tecrübeli.
Yani acayip tecrübeli bir antrenör. Ee, Yani Hakan abi kimseye, kimsenin göndermeye gücü yetmez. Hakan abi zaten o konuma düşmez. Gerekirse kendi gider ama gitmemesini temenni ediyorum ben de. Çünkü Hakan abi Yalova için bulunmaz bir Hint kumaşı, bulunmaz bir fırsat. Yani sonuna kadar Hakan abiden faydalanmamız lazım bence.
Galatasaray Nef maçında şu dikkatimi çekti hocam. Üçüncü çeyrek başladıktan sonra üç dakika içerisinde fark bir anda çift hanelere ulaştı. Yani çok çabuk maçı saldık. Çok çabuk maçtan koptuk. E, oyuncularımızın da tabii ki yani tecrübelilerdir ama takım olarak baktığımızda ilk sezonumuz olduğu için belki bu tecrübesizliğimizden yakınabiliriz. E, zaten de maçtan maçı hepimiz izledik televizyondan. E, Koç Hakan Yavuz da zaten maçın belirli bölümünden sonra artık yerine oturdu bench'te ve maçı izlemeye başladı.
Ne yapacak abi? Ne yapacak yani?
Yani sihirli, sihirli değnek mi değecek oraya, ne yapacak?
<laughs> Yani elinde elinde bir değnek yok bütün maçı geri çevirsin. Biz maçın başında e, birinci periyot bittikten sonra arkadaşlarla izliyorduk. Birinci periyot bittikten sonra söyledim ben. Dedim berabere biter ilk devre. Yanıldım, iki sayıyla bitti. O da son saniyede attılar. Üçüncü periyotta dedim e, yedi sekiz sayı farkla kapatırız. Maç sonunda on beşte yirmi sayı arasında biter dedim. Herkes bana güldü, olur mu ya dedim, sen hangi maçı izliyorsun dediler ama öyle oldu. Yani bizim takımda inanmışlık yok. Orbay Başkan'ın da dediği gibi bence en büyük sorun kendilerine inanmaları oyuncuların. Onlar kendilerine inanmıyorlar. Belki oyuncular da aynı şeyi düşünüyor. Hani ilk sezon bu Süper Lig'de. Hani biz zaten gözden çıkmış bir takımız. Çünkü bütün basketbol otoriteleri kim düşecek dediğinde saydığı dört takımdan bir tanesi Yalova. Herkes yanılıyor bence. Bu takım düşmeyecek. Öyle ya da böyle ligde kalacak bu takım. Ben düşeceğine inanmıyorum. Ama önce işte oyuncuların kendilerine inanmaları lazım. Yönetimin onlara inandığı kadar oyuncular kendilerine inansa zaten bunları konuşuyor olmazdık şimdi.
Evet hocam, e, bir de Kerem Gülmez, Doğan Şenli, hani kadrodaki diğer oyuncular, Emir Gökalp, e, bunlar süre almadılar e, rotasyonda. Yerli rotasyonunda da zaten e, Mert Celep ki eski bir Galatasaraylı o da, sen de biliyorsun. E, Oğulcan da sekiz dakikalık bir süre aldı, az bir süre aldı. Daha çok e, yani ilk beş ile maça hangi beşle çıktıysak daha çok tercih o yönde oldu hocanın sanki. Yani alınan sürelere baktığımızda e, acaba hocanın oyuncularına karşı bir güvensizliği mi söz konusu burada?
Ya güvensizliği değil. Hoca da bütün haftayı değerlendiriyor. Sonuç itibariyle e, tabii bir hafta antrenmanda yaptığı e, çalışmaların sonucunda hangi oyuncuya, yani mesela İlkan'ı ilk beşte başlatacağını tahmin edebiliyor muydun?
Antrenman programını ona göre uyguluyor.
Şimdiye kadar hiç başlamadı ama İlkan ilk beşte başladı. Yani bir haftalık değerlendirmenin sonucunda o da e, buna karar veriyor. Belki bir sakatlıkları var, o yüzden hani şey yapmadı. Ama ben mesela Emir Gökalp'in devreye girmesini bekliyordum. Can Altıntı özellikle üçüncü faulünü aldıktan sonra ikinci periyotta galiba üçüncü faulünü aldı. Ben o, o dakikadan itibaren devreye girmesini bekliyordum ama hiç oyuna girmedi mesela.
Yani diğer oyunculara baktığında e, takımın en skorerini İlkan. En çok şaşırdığım şey de buydu. Bence şu an şu ana kadar sezonun en iyi maçını oynadı. yirmi üç dakikada on yedi sayı. E, gayet de iyiydi yani şut şut düzeyi yüze, yüzdesi de çok iyiydi. dokuzda yedi ile oynadı. Onun haricinde Can Altıntı'dan bahsediyoruz hep. Abi on tane top kullanmış totalde. üç tanesinde başarılı. yüzde otuz da oynuyor. Yani takımın yüzdesi inanılmaz kötü şu anda. elli yedi top kullanmışız. Serbest atışlar dahil. yirmi dört tanesinde başarılı olmuşuz. yüzde kırkla oynamışız. Yani bizim bu şut yüzdesini biraz yukarıya çıkartmamız lazım. Eğer çıkartamazsak savunmada bir şeyler yapmamız lazım. Ama hem savunmada bir şey yapmayıp hem de atamıyorsak e, mağlubiyet kaçınılmaz oluyor tabii ki.
Dönüp dolaşıyoruz, senin söylediğine geliyoruz hocam. İlk çeyrekteki oyunumuzu dört periyoda birden yaymış olsaydık belki bugün başka bir şey konuşacaktık.
Yani.
Hocam bir yandan da baktığımız zaman da hani yabancıların sayılarına bakıyoruz. E, Lamont Jones tabii ki dediğimiz gibi altı sayı ile oynadı. E, Glenn Kusey e, sekiz sayı, Marcus Lee ve Brian Conklin de e, dörder sayı ile maçı tamamladılar. Gerçekten hani uzunlarımıza baktığımız zaman da yani Marcus Lee dört sayı dört reboundla oynaması biraz beni şaşırttı. Daha fazla bir performans bekliyordum.
Abi işte bir yerden birilerinin oynaması lazım.
Evet.
Eğer uzunlardan sayıyı bulamıyorsak dışarıdan şut sokmamız lazım. Ama biz hem uzunları oynatamadık hem dışarıdan şut sokamadık. E bu ikisini de yapamadıktan sonra e, savunmada da bir varlık gösteremedik. E, bunların hiçbirini yapmazsan maçı da kazanamazsın zaten.
Evet hocam, önümüzdeki haftada çok önemli bir karşılaşma var. E, ligin dokuzuncu haftasında sahamızda Tofaş ile karşı karşıya geleceğiz.
Tofaş.
E, bu maç bizim çıkış maçımız olur mu? E, ki Hakan Hoca ki bunun bilincinde olarak hafta boyunca tabii ki takımı bu karşılaşmaya hazırlayacak. Tofaş maçı ile ilgili sen neler söylemek istersin? E, çıkışa geçer miyiz?
Yani Tofaş maçı çok ortada geçecek bir maç. Ee,
Kolay teslim olmayız herhalde Galatasaray ya da Fenerbahçe maçında olduğu gibi.
tabii ki kolay teslim olmayız. Bence seyirci baskısıyla Tofaş'ı e, burada bayağı bir zorlayacağız. Tofaş bayağı zorlanacak burada. E, ben alırız diye bakıyorum ama ben ne zaman alırız desem takım kaybediyor. Ben Beşiktaş maçı için de çok garanti demiştim.
Hocam zaten onu söyledikten sonra dört maç üst üste takım bir daha kazanamadı. <laughs>
Yani Tofaş mesela e, bu hafta Gaziantep'le oynadı. Gaziantep Tofaş'ı yendi.
Yendi. Ki deplasmanda yanılmıyorsam yendi.
on dokuz sayı farkla bir de yani.
Evet.
İyi, iyi bir fark. E bizim burada Gaziantep'le evimizde oynadığımız maç o zaman evet yüzde elli e, seyirci kapasitesiyle oynadığımız bir maçtı.
Çift haneli farktan kapandı da yendiler bizi.
Atmosfer de o kadar iyi değildi. Bence Fenerbahçe maçındaki taraftar desteğini e, Tofaş maçında da görürse takım evimizde bu maçı kazanacağımızı umut ediyorum.
Evet hocam, iyi oynuyoruz, kaybediyoruz. Hani iyi oynayıp savaşarak kaybetmek belki e, bir şey değil. Yani Frutti Extra Bursaspor dediğini evet.
İşte başkanın, başkanın dediği de oydu yani. E, keşke takım oynasa da kaybetsek. O zaman kimse üzülmeyecek. E, çünkü bir emek var ortada. Bir maliyet, bir maliyet var. Para harcanıyor, emek harcanıyor, zaman harcanıyor.
Emek var evet.
Yani mücadele ederek kaybettikten sonra sorun yok. Yani buradaki mesela e, Bizim Gaziantep maçı çok güzel bir maçtı. Tamam.
Deplasmandaki Frutti Extra maçı keza öyle.
E, o, o maçı da işte karambole kaybettik aslında orada da.
Beşiktaş maçında da aslında kazanabilirdik.
Ya Beşiktaş maçında kazanamamızın sebebi Beşiktaş çok düzensiz bir oyun oynuyordu. Beşiktaş sokak basket ya sokak basketbolu oynuyorlardı resmen.
Sağ solu belli değil.
E, bizimkiler e, Hakan abi özellikle düzenli oyuna e, alışık bir savunma yaptığı için tutmadı savunmamız o maçta. Yani kazanmamız gereken bir maçtı ama kaybettik. Ama Beşiktaş da harikalar yaratıyor. Bu, bu hafta mesela bence haftanın takımı Beşiktaş yani. Çok önemli bir galibiyetti bu haftaki.
Evet hocam, Semt yetmiş yedi Yalovaspor'u e, artık geçelim istiyorsan. E, H D I Sigorta Yalova V I P'e gelelim. Onlar da sahasında Karşıyaka Çarşı Koleji'ni yirmi iki sayı farkla yetmiş beş elli üç mağlup etti ki sen çok zorlu
Bu hafta kim az sayı, bu hafta kim az sayı attı söyle, ona sallayalım. <laughs> Hemen yıldızlaşıyor nasıl olsa.
ki hocam daha önceki programlarda mesela Nazlı Güler ile Aslı ile ilgili hani daha istenilen performansa ulaşamadıklarını söylemiştin ama Aslı maçın kahramanı oldu. yirmi sekiz sayı ile oynadı.
E demek ki ulaşmış işte. Diyorum ya bu hafta işte bu hafta Nazlı on ikide kalmış.
Ki Nazlı Güler de çift haneye çıktı. Ee,
Bir yirmiyi bulması için Nazlı'ya bu hafta yüklenelim o zaman. <laughs> Aslı nasıl olsa formunu yakaladı.
önce maçla ilgili bir değerlendirme alalım hocam. Sonra oyunculara tek tek geçeriz.
Ya Karşıyaka Koleji genç bir takımdı. Ee, bizimkilerin tecrübesi Karşıyaka tak- e, takımında yok tabii ki. Yani Aslı Sevinç, Nazlı bunlar ligin tecrübeli isimleri. Ee, tecrübeli isimleri olmalarına rağmen e, bu haftaya kadar hiçbir e, beklenen performans, hiç performans demeyelim de beklenen performansı göstermiyor. Nazlı ilk defa herhalde yirmili sayılara ulaştı bir maçta. Var mıydı daha önce bilmiyorum ama
Ben sen devam et, ben bakıyorum hocam bir yandan da.
bak bakalım, hadi bak.
Sen değerlendirmene devam et hocam. Ben de Nazlı'nın sayılarına bakayım.
Şimdi e, geçen hafta geçen programda e, uzun oyuncu ve yabancı oyuncu tercihini kısadan yana kullanmalarından bahsetmiştik. E, çünkü bizde uzun yerli oyuncular var ama fa- herhangi bir performans gösteremediler demiştik. Bak bu hafta e, uzun oyuncular performans gösterince takım farklı kazandı. E, sonuç itibariyle kısa guard bence yine az bir sayı attı, yirmi bir sayı. Ama en azından e, güzel e, şeyleri var, asistleri var. Ve uzunlar da oyuna e, daha fazla yüklenince galibiyet kaçınılmaz oluyor. Üstelik farklı bir galibiyet yani.
Hocam Nazlı'ya ben bir yandan da bakıyorum. Ee, son haftalardaki sekiz altmış Bodrum Karya deplasmanında sekiz sayı ve sekiz rebound ile oynamış.
Ya ben on beşin üstüne çıktığı maçı hatırlamıyorum eğer yanlış hatırlamıyorsam.
on beşe değil çift tane, çift, çift haneye çıkmadı bu, bu sezon.
Bir, bir maç vardı galiba, on iki sayı mı ne atmıştı yanlış hatırlamıyorsam ama e,
Şimdi baktım yedi sayı var, sekiz sayı var, altı sayı var. Zaten iki maçta da oynayamamıştı sakatlığı nedeniyle.
e, Nazlı da sakattı zaten sezonun başından beri.
Ben Nazlı için söyledim zaten hocam o sezon başından beri.
Ha ben Aslı'yı diyorum, Aslı'yı.
He, pardon pardon.
Aslı'ya bakacaksın. Yanlış yerlere bakma.
Anlaşamadık hocam orada. <laughs> e, Nazlı e, ilk kez çift haneye ulaştı hocam bu karşılaşmada. Galibiyetin önemli mimarlarından bir tanesi oldu. Aslı Sevinç, Nazlı ve Sierra Dillard. Ki Sierra Dillard zaten yapacağını yapıyor hocam. Yani kız daha ne yapsın?
Bence az ama yine söylüyorum yani yirmi bir sayı çok bir sayı değil yabancı oyuncu için ya. Özellikle bayanlarda Şimdi şuradan bak, maliyet hesabı yapalım hemen. İşletme gibi düşün. Yerli oyuncuya verdiğinin iki katını veriyorsun yabancı oyuncuya. E yerli oyuncun senin Nazlı mesela. Nazlı on iki sayı atmış. Aynı pozisyonda değiller. Ama Dillard yirmi bir sayı atmış. İki katı sayıyı atamamış. yirmi dört atması lazımdı. Ben buradan alacaklıyız yani Dillard'dan için.
<laughs> Ki hocam yani e, Murat Başkan'la da konuştuk, Murat Yapıcı'yla da konuştuk, e, diğer kulübün yetkilileriyle de görüştük, Furkan Hoca'yla da konuştuk.
Ne diyor başkan?
Yani hocanın sadece, başkanın sadece üstü kapalı bir şekilde söyleyeyim. Yani arada maliyet farkı da var dedi iki takım arasında.
E var tabii ki.
Bizim harcadığımız parayla Karşıyaka Çarşı Koleji'nin harcadığı para arasında uçurum var dedi. Yani dağlar kadar fark var.
Var.
Furkan Hoca ile de maç sonrasında e, gerçekten güzel konuştu. Furkan Hoca, oyuncularımızın performansı yavaş yavaş yükselmeye başladı. E, on iki tane oyuncumuzun tamamı da ilk kez bir arada oynuyorlar. E, ilk haftalarda bazı sıkıntılar çektik ama yavaş yavaş taşlar yerine oturma, oturmaya başladı.
İşte biraz fazla yavaş oturuyor yalnız o taşlar.
İşte playoff, playoff konusunda da hani en iddialı takımlarından birisi olduklarını e, söyledi. Ki zaten çok önemli haftalara giriyoruz artık. Yani yavaş yavaş böyle ligden belki basketbolla e, ligden kopmalar erken haftalarda olmaz ama hocam yani güçler dengesine baktığımız zaman da e, H D I Sigorta Yalova V I P herhalde bir onuncu haftadan sonra e, kendisini daha üst basamaklara atacaktır diye düşünüyorum.
Yani e, playoff oynayacağımız garanti bence bayanlarda. Çok büyük bir e, hüsran olmazsa, Allah korusun büyük bir sakatlık olmazsa, hani telafi edilmeyecek bir şey olmazsa e, bayanlarda playoff oynayacağımız garanti gibi gözüküyor şu anda.
Bence de hocam.
E, bu hafta itibariyle altıncı haftalarını oynadılar. üçüncü sıradalar.
Hocam Emlak Konut ile BOTAŞ şu an namağlup gidiyorlar.
Ya namağlup gidiyorlar ama e, şimdi şey de var.
Onların teklemeye başlar mı?
Fikstür fikstür avantajı e, illa ki herkes tek diyecek. Yani mesela Fenerbahçe gelişimle oynadıkları geçen haftaki maçta Emlak Konut zar zor kazandı. Tamam, sonradan on sekiz sayıya yine çıktı fark ama yine de zorlandı. Ee, şeyle mesela e, kimi söyledin biraz önce? Botaş'ı. Botaş gelişim. Botaş da çok genç bir takım. Ama bütün maçları ucu ucuna götürüyor.
Ki Olena Stasyuk da orada oynuyor zaten.
E, Olena'nın etkisi çok büyük orada zaten.
Geçen sezon
Yani Olena geçen sene de bizde. Mesela Botaş. Biz e, bir sayıyla Urla'ya kaybettik biliyorsun yetmiş yedi yetmiş altı. Botaş bir önceki hafta oynadı Urla'yla elli beş elli sekiz üç sayıyla. Yani çok denk takımlarız aslında. Botaş'la, Emlak Konut'la e, şu an kafada olan bütün takımlar denk. E, Rize Belediye keza öyle. E, Edremit Belediye öyle. Yani bu takımların ne zaman ne yapacağı belli olmuyor. Mersin Büyükşehir Belediye mesela e, güçsüz gözüküyor ama çok tehlikeli bir takım. Mersin Büyükşehir'in e, ben iki maçını izledim. İkisinde de acayip güzel işler yaptılar. Tecrübeli oyuncuları da var.
zirvenin ortaklarından olabilir.
Yani e, Yani burada Mersin, işte ilk altı yedi takım, Turgutlu Belediye bu hafta oynayacağımız takımlardan birisi mesela. E, hepsi bence zirveye ortak. Hepsi playoff kovalıyor. Yani bütün takımların şeyi var. Burada e, en altta olan takımlara bakarsan Samsun, Bodrum. Mesela Bodrum da aslında e, maddi açıdan e, elindeki imkanların hepsini kullanıyor ama istenen performansa gelmedi. Çeşme Basketbol aynı şekilde. Yani ligin altı da karışık, üstü de karışık aslında.
Hocam ligin dibinde sadece benim hani ilk altı haftada evet Sam, Samsun Samsun Basket İhtisas düşmeyi garantilediği gözüyle bakıyorum çünkü altıda sıfır yaptılar.
Samsun Basket garanti diyorsun. İkinci takım kim?
Bu saatten sonra ya ikinci takım çok zor hocam. Uludağ Basket de olabilir.
İşte, işte ligin altı da üstü de kaynıyor yani.
İşte Uludağ Basket de olabilir.
Her taraf kaynıyor.
Bodrum Karyalı olabilir.
Hayırlısı ya. Playoff'u göreceğimiz kesin de üstü için bir şey diyemiyorum şu anda.
Bu arada hocam Furkan e, Furkan Sağlık hocamızla da görüştüm.
Fikstürü görmek lazım.
Turgutlu maçından sonra sahamızda gitti. Turgutlu maçından sonra e, programımızda e, Furkan hocamızı ağırlayacağız. Artık İstediğimiz soruları Furkan Hoca'ya sorabiliriz. Hocam gelelim tekerlekli sandalye basketbol Süper Ligi'ne. Yalova Ortopedikler Spor Kulübü Şanlıurfa deplasmanında on dokuz sayı fark ile kırk beş düzeltiyorum altmış beş kırk altı kazandı ve üçte üç yaptı. Fuzulev, Bursa ve Şanlıurfa galibiyetleriyle birlikte artık playoff'un en güçlü adaylarından bir tanesi olduğunu gösterdi Murat Saltan yönetimindeki takımımız.
Ya onu zaten konuşmuştuk. Tekerlekli sandalye basketbol e, hedefi bu sene zaten playoff'a kalacakları belli. Ee, ilk üç içinde bence yer almaya bakacaklar. Büyük takımlar da var biliyorsun ama sürpriz galibiyetlerle kafaya oynayacakları kesin.
Hocam zaten Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray bunlar artık yenilmez takım değiller.
Ve değiller tabii.
Bunlara kafa tutabiliriz. E, keza Gaziantep, Gazişehir Gaziantep mesela çok iyi bir performans sergiliyor. Orada da biliyorsun Özgür Gürbulak oraya gittikten sonra özellikle e, çok iyi yatırım yaptılar.
İyi yatırım yaptı onlar da.
Yani üst sıralarda tutunanlar herkes birbirini yenebilecek güçte, denk güçteler desek yanlış olmaz. Yani Yalova Ortopedikler Spor Kulübü Galatasaray'ı da Fenerbahçe'yi de Beşiktaş'ı da yenebilecek güce sahip olduğunu düşünüyorum ben. Evet hocam istiyorsan hızlı hızlı geçelim. E, voleybolda Çiftlikköy Belediyespor fırtınası devam ediyor. Bilecik, evet Bilecik Belediyesi deplasmanından
Konuşmaya gerek yok zaten belli. Çiftlikköy Belediye çıkacak bu sene. Onu bir daha konuşmamıza gerek yok. Semt yetmiş yediyi nasıl kurtaracağız ona bakalım.
Evet hocam e, Çiftlikköy üç sıfır kazandı. Mihrican Deviren yönetimindeki takımımız grubunda artık lider. E, önümüzdeki haftada herhalde grubun liderini belki belirleyecek maç diyebiliriz. Tepebaşı Gençlik ile karşı karşıya gelecekler.
Evet, ikinciyle oynuyorlar.
Sonraki haftada derbi olacak hocam. Semt yetmiş, Semt yetmiş yedi Yalova Spor, Çiftlikköy Belediyespor. E, yani Çiftlik, Çift, Çiftlikköy yani muhtemelen hocam çok büyük bir olasılıkla birinci olarak playoff'lara gitmeyi garantiler.
Yani çok da önemli bir şey değil bence.
Ama namağlup olur mu, maç kaybeder mi ya da set verir mi onu bilemeyiz.
Yani önümüzdeki hafta Tepebaşı maçı onu belli edecek zaten. Tepebaşı'nda eğer geçerlerse yine üç sıfır bu saatten sonra playoff'a e, namağlup gidebilirler diyebiliriz bence.
Evet, Semt yetmiş yedi Yalova Spor voleybolda Bozüyük'e sahasında yenildi ve sezonun ilk setini aldı. Hocam üç bir mağlup oldu. Semt yetmiş yedi Yalova Spor da herhalde son sırada voleybolda. Hocam küme evet küme düşme küme küme düşme potasındayız hocam.
Yok, sekizinci sırada maç fazlasıyla sekizinci sırada. Bu hafta <clears throat> bu hafta zaten İzmit'te oynayacaklar işte.
Herhalde düşmenin en güçlü adaylarından birisiyiz.
İzmit dokuz, Semt yetmiş yedi sekiz.
Ee, İzmit'in maç fazlası var. Bizimkilerin maç eksiği olduğu için e, bir üst sıradalar. Bu haftaki maçta kimin sonuncu olduğunu belli edecek herhalde bu gidişte. Eğer bir takviye olmazsa sezonun geri kalanında. Ee, onun haricinde başka ne var? Bu haftaki maçlarımız var.
Hocam ona on, ona gelmeden önce e, Bölgesel Amatör Ligi'nde de Yalova Spor, Bigadiç Belediyespor deplasmanda bir sıfır mağlup etti futbolda. Derbide ise Kadıköy Spor önde olduğu karşılaşmanın son on beş dakikasında kalesindeki iki gole engel olamadı ve Altınova Belediyespor'a iki bir kaybetti. E, Zirve Gençlik Spor Kulübü hocam e, otuz dört yirmi dokuz mağlup oldu. Yalova'nın çocukları olabildiğince savaşıyorlar ama herhalde biraz ağır geldi hocam birincilik bize.
Evet. Yalova'nın çocukları savaşıyorlar da hep patates ekmekle olmuyor herhalde. Kuvvetleri yetmiyor maalesef birinci lige.
Biraz protein lazım hocam, destek lazım.
<laughs> Biraz protein bulursak destekleyeceğiz çocukları inşallah.
Hocam Ece Araç'ı da unutmayalım biliyorsun. E, o da çok güzel başarı elde etti.
Ya Ece'nin başarılarına da aslında alıştık yani. O da evet, Avrupa şampiyonu oldular.
Özge Yılmaz'la birlikte, partneri Özge Yılmaz'la birlikte Sırp rakiplerini yenerek iki sıfırdan gelip yendiler ve yirmi beş yirmi bir yaş altı Avrupa Şampiyonası'nda altın, altın madalya kazandılar.
Gençler çiftlerde altın madalya.
Ece Araç'ı da buradan tekrardan tebrik ediyoruz, kutluyoruz.
Tebrik ediyoruz tekrar.
Evet hocam, yavaş yavaş programımızı toparlayalım. Sende var yeni haftanın programı, yeni haftanın programını bizlere verir misin?
Bu haftanın bu haftanın en önemli maçı yirmi on beşte Pazar günü Yalova Tofaş maçı. İnşallah Fenerbahçe maçında olan destek burada da olur. Tüm halkımız buraya e, ilgi gösterip katılır inşallah. Çünkü bu maç çok önemli. E, ligdeki pozisyonumuz için de çok önemli. Belki kötü gidişe burada bir dur diyerek nefes alacağız. Takım bir daha ateşlenecek. Onun için bu maçı kaçırmamak lazım. Herkes inşallah orada olur. E, yirmi birinde V I P saat on dörtte Turgutlu ile yine evimizde oynayacak. Burada oynayacak doksanıncı yılda. Onun haricinde yirmi birinde yine İzmit Semt yetmiş yedi maçı var saat on altıda. Çiftlikköy bu hafta dışarıda oynuyor.
Tepe başına Eskişehir'e gidecek.
Evet. Evet, Eskişehir'e gidecek. Onun haricinde tekerlekli sandalye cumartesi günü oynuyor.
Yalova Ortopedikler Spor Kulübü.
Saat ikide galiba o maçta.
Pro, yeni haftanın programına bakmadım hocam. Daha haftaya, haftaya <laughs> yeni başladığımız için ondan saatine bakmadım.
ikide diye hatırlıyorum. Tüm spor severleri takımlara desteğe bekliyoruz tabii ki.
Hocam ama şu bir kesin, yavaş yavaş Yalova takımlar adından söz ettirmeye başladı. Ee, kötü sonuç da alsak, iyi sonuç da alsak.
Ya iyi ya da iyi ya da kötü bir şekilde söz ediliyor tabii yani. Yenilsen de söz ediliyor, yensen de. Ya hiç mağlubi, galibiyet alamadılar diyorlar ya galip geldiler diyorlar. İlla ki söz ediliyor. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Boş ver, bir şekilde böyle devam edeceğiz artık.
Evet Alper Hocam, değerli yorumların için çok teşekkür ediyorum. Artık önümüzdeki hafta inşallah takımlarımızın galibiyetleriyle yeni bir programda e, güzel şeyler konuşacağız.
Ben teşekkür ederim. İnşallah.
Evet, Ajans Yalova'da Spor Ajansı'nın bir bölümünü daha noktalıyoruz. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Bir, pro, bir sonraki programımızda önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
Bayraktar Sigorta'nın katkılarıyla.